Merhabalar, ben Musa Gül Hastanesi Diyetisyeni Deniz Güzey. Bugün yaşlılıkta beslenmeyi konuşacağız. Yaşlılıkta yeterli ve dengeli beslenmenin önemi, sağlığın iyileştirilmesi ve korunmasında, yaşam kalitesinin ve süresinin arttırılmasında çok büyük önem taşımaktadır. Bu nedenle de vücudun elzem besin öğelerini alması için bir program oluşturmamız gerekiyor yaşlılıkta. Bu da vücudun karbonhidrat, protein, yağ, mineral, su ve posa vücudun temel besin öğeleri. Bunları da maalesef ki hani tek bir besinle karşılayabilmek mümkün değil. Böyle bir mucizevi besin olmadığı için de öğünlerde çeşitlilik sağlanmak önemli. Atıyorum bir öğünde kırmızı et tüketimi varsa diğer öğünde beyaz et ve kuru baklagillerden yararlanmak önemli. Ama her öğünde de bir protein kaynağı olmalı ki kas kayıplarının önüne geçebilelim. Kas kayıplarına bağlı olarak fiziksel aktivite azlığı, buna bağlı olarak kemik yoğunluğunda azalma görülüyor. Bu yüzden de kemik yoğunluğunu arttırmak, kas kütlesini korumak için de proteinden zengin, kalsiyumdan zengin beslenme biçimi önerilmektedir. Kalsiyumdan zengin süt ve süt ürünlerinden beslenmek, yine aynı şekilde sofra tuzunu biraz daha azaltmak, idrarla kalsiyum atımına neden olacağı için. Bunun için ideal vücut ağırlığının korunması, yağ dokusunun belli aralığa çekilmesi çok önemli. Çünkü bu risk faktörleri de yine Alzheimer, felç, kalp damar hastalıkları gibi sorunlara yol açacağından mutlaka yaşlı bireylerde de ideal vücut ağırlığına geçilmeli ve bu korunmalıdır. Genellikle bağırsaklar yavaş çalıştığı için bu tembelliği önlemek için tam tahıllardan, sebze ve meyvelerden zengin, posadan zengin beslenmek. Yine aynı şekilde susama mekanizması biraz daha az çalıştığından yaşlılarda susuzluk hissini de tam algılayamamaktan kaynaklı su miktarını da azalttıkları için su miktarını da yeterli dengeli sağlamak çok önemli.